Hemşehrimiz Herodot projesi ortak hedefe ulaşma konusunda Bodrum kentinin tarihini, kültürünü ortaya çıkarma ve gelecek kuşaklara aktarma konusunda aynı kaygı ve hassasiyeti taşıyan bir ekip çalışmasının ürünüdür. Yurt dışından katılan yirmi bilim insanı tarihin babası olarak bilinen Herodot hakkında ve Tarihler adlı eserinin içeriğiyle ilgili çalışmalar yapmış ve halen bu konularda çalışmalarını sürdürmektedirler.
Önemli olan kültürün yaşatılması ve devam ettirilmesi. Herodot tarihi kitabı da dağıtıldı bütün öğretmenlere. Öğrencilere bunu aktarmaları istendi.
iki bin beş yüz yıl önce yazdığı eserle tarihi yaratan adam olarak bilinen bu hemşerimizin Herodot tarihi. Hakikaten büyük heyecan verici.
Herodot çok önemli bir Bodrumlu. Tarihlerine sahip çıkamayan milletler de var olamazlar, kentler de var olamazlar. Ayaklarınızı Herodot gibi temellere, sağlam temellere basarsanız o zaman kentinizin potansiyelinin ne kadar güçlü olduğunu anlayabilirsiniz. Nerede yaşadığınızı farkına varabilirsiniz. Herodot'la ilgili araştırmalar yapılmalı, çalışmalar yapılmalı. Çünkü Herodot tarihin babası. Herodot da maalesef sürülmüş. Biz Herodot'a sahip çıkacağız. Sonuçta geçmişimize sahip çıkacağız. Öyle görüyorum ben. Bilimsel bir çalışma dünyanın her yerinden duyulur. otuz bir Ekim altı Kasım arasında bütün Bodrumları bu toplantıları, panelleri izlemeye davet ediyoruz.